Merhaba değerli izleyicilerimiz. Başarı hikayelerinde son derece sevimli bir konudan söz açacağız. Çocuklarımızdan. Şimdi önce konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. Sayın Mehmet Serdar Karaduman. Hoş geldiniz Sayın Karaduman.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sayın Karaduman, Özel Bando Çocuk Evi. Burası bir anaokulu sayın seyirciler. Adı da çok sevimli. Özel Bando Çocuk Evi. İşte bu anaokulunun sahibi. E, aynı zamanda aile ve sosyal yaşam danışmanı.
Evet efendim.
Ve içinden geçtiğimiz bu süreçte sizle konuşacağımız ne çok şey var. Ama önce salgın döneminden başlayalım.
Evet.
Salgın döneminde e, evin içine kapandı e, küçük çocuklu aileler. Anne yoruldu, baba yoruldu. Baba çünkü işteydi. Evin içinde bir hengame, bir gürültü, bir hareket, susun, yavaş olun vesaire gibi bir takım sorunlar da yaşandı.
Maalesef. Maalesef.
E, çocuklar şımartıldı. E, çok sayıda arkadaş göremediği için sosyalleşemediler. Birçok sorun beraberinde geldi zannediyorum. Doğru mu bu yorumum diye soruyorum.
Doğru, doğru.
Buyurun Karaduman.
Doğru. Bir anda hayatımıza darbe gibi geldi ve bir anda okullar tatil oldu.
Evet.
Ee, anne babalar birbirlerini yeni tanımaya başladılar. Evlilik hayatlarınca, hayatları boyunca e, tanımadığı, tanımayan, birbirini tanımayan çiftler birbirlerini yeni tanımaya başladı. Çocuklarını yeni tanımaya başladılar. Okula giden, evet, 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 evet.
O daha önemli oldu tabii.
Ee, dolayısıyla birbirine sıkı sıkı bağlanmalar da söz konusu oldu. Ee, ayrılmalar da söz konusu oldu.
Araya şiddet de girdi.
Çocuklar muhakkak. Ee, burada e, çocuklar e, bu dönemde tabii ki zarar gördü. Çünkü bir kere açık havadan, e, ortamdan, yani açık havalı ortamdan bir kere mahrum kaldılar.
Mahrum kaldılar.
Ee, ne yaptılar? Teknolojiyi kullanmaya daha çok başladılar. Limitler aşıldı. Ee, anneler, babalar uzaktan çalışma mecburiyetinde ve o mesailer akşam altıda bitmesi gereken mesailer onlarda bitti. Çocuklar tekrar yan odada, o televizyonun başında, efendim ekranların başında, e, telefonların başında e, büyük zarar gördüler. Ne oldu? Bize ne zararı oldu bunun? E, bu senenin başında açılan okullarda ve çocukların gelişinde dikkat eksikliği ve odaklanma problemini çok yaşadık. E, bu sebeple okullar daha çok dikkat oyunlarına, daha çok e, zeka oyunlarına e, yöneldiler, yönelmek durumunda kaldılar ki Sadece böyle bir sıkıntıda aileler bir panik yaptılar. Yani o bir buçuk senenin açığını bizlerin üç dört ayda kapatmasını istediler ki imkansız bir süreç bu. Maalesef kayıp bir, bir buçuk seneden bahsediyoruz.
Tabii.
Ee, bu bir sene boyunca gerçekten işini bilen anaokulları, işini bilen kolejler, ilkokullar, ortaokullar açıklarını zaten uzaktan eğitimde de bir şekilde açık vermediler. Ama bizler anaokulları şu an kapatmaktayız.
Hı hı.
Sadece velilerin panik olmaması gerekiyor. Evet, kayıp bir dönem söz konusu oldu. Bizler sıcak okullarımızda, samimi ve işini bilen okullarımızda, şefkat dolu okullarımızda çocuklarımızı kucaklayarak mutlu bir şekilde eğitim almalarını sağlamaya devam ediyoruz.
Evet. Şimdi e, bu e, özellikle anaokullarının e, çocuklarımızı hayata hazırladığını, onlara bir kimlik kazandırdığını da biliyoruz pek çok açıdan.
Hı hı. Evet.
E, bunları da konuşmak isteriz sizle. Bazı aileler e, anaokuluna göndermeyi reddediyor mesela. Yok ben e, doğrudan işte okula göndereceğim diyor, okuma yazma öğrensin diyor. Oysa e, çocuğun hayata hazırlanması açısından e, öyle zannediyorum ki artık anaokulu e, çok önemli. Ona bir disiplin kazandırması açısından belki de. Nedir anaokulunun önemi diye o zaman sorayım.
Efendim, efendim bir tek disiplin değil, o kadar çok şey var ki. Bilişsel ve sosyal gelişim anlamında o kadar önemli ki anaokulu. Çocuk sıfır iki yaş aralığında anne himayesinde güvenli bir bağlanma sürecinde geçirmek durumunda. Onun öncesinde çok mecburiyetlerde özel sıfır iki yaş kreş dediğimiz kavramlarda vermek durumunda kalıyorlar.
Evet.
Denecek hiçbir şey yok, bir mecburiyettir. Ama mecbur kalmadığınız sürece anne babalara ricamız sıfır iki yaş döneminde vermemeleri. Küçük küçük oyun grupları olabilir on sekiz aydan sonra.
Evet.
Fakat yirmi dört ay sürecinde artık çocuk yürümeye başlıyor. E, kelimeler ağızdan çıkmaya başlıyor. Biz bu sosyalleşme süreci ve bilişsel süreçte anaokulları olarak son derece katkı sağlıyoruz. Bir bakıcı, bir anneanne, bir babaanne, Allah başımızdan eksik etmesin onları, ancak birebir hiç kimse yarım saatten fazla çocuğuyla vakit geçirme lüksüne sahip değil.
Elbette.
Sıkılıyoruz, daralıyoruz. Çünkü o çocuğun o enerjisi bambaşka. Yani sabahtan akşama kadar bir çocuğun illaki eğer bir okula gitmiyorsa bir ekranın karşısına geçmesi söz konusu oluyor. Kendi başına takip etmek, denetim imkansızlaşıyor. Dolayısıyla yirmi dört aydan sonra bilinçli bir okula, bakın altını çiziyorum, bilinçli bir okula verilmesi gerekiyor. Bu konuda ticari olarak ticari kaygı gütmeyen, Tamamen işi gönülden yapan okullara başvurmak gerekiyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey efendim. Bilişsel gelişim, motor gelişimi, sosyal gelişim. Her şey iki altı yaş arasında özellikle bilişsel gelişimin yüzde yetmişi tamamlanıyor efendim. Bu yüzden bu çocukların okul öncesi eğitimle tanışması şart.
Hmm. Hmm. Şart. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey zaten.
Tabii, tabii.
Ee, yeri gelmişken bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Bir e, tanıdığımın torunu e, harflerle mücadele ediyormuş. Ben okuma, e, yazmak istemiyorum, ben öğrenemiyorum deyip tepki veriyormuş şu anda. Birinci sınıfta. E, şimdi burada sorun ne olabilir? Bir e, anaokuluna gitmemesi mi? Okul öncesi hazırlık olmaması mı? Başka derin nedenler olabilir mi? Ve her şeyi yerinde olan bir çocuk. Tabii afaki bir şey soruyorum ama sık sık duyduğum bir konu bu. Ben gitmek istemiyorum, ben yazmak istemiyorum diyen çocuklar çoğaldı. Salgının getirdiği bir sorun mu?
Tabii, tabii.
Ne olabilir bu?
Salgın tetikledi. Bu eskiden vardı.
Birçok şeyi.
Bakın bizim çocukluğumuzda da vardı. Sadece bilim bu kadar gelişmemişti. Bakın dikkat eksikliği dediğimiz kavram e, bizim çocukluğumuzda vardı. Ben dikkat eksikliğim olduğunu e, sonradan fark ettim.
Sizde var mı dikkat? Evet.
Çocuklarla bende de var. Bakın insanların yüzde otuzunda kırkında var esasında. Odaklanma problemi, dikkat eksikliği. Bakın ben üniversiteye hazırlanırken dikkatim dağılmasın diye okuldan eve gelir yatardım. Gece kalkardım, sessiz ortamda, televizyon yok, hiçbir şey yok, korna sesi yok. Sabaha kadar ders çalışırdım. Farkındalık da çok önemlidir burada. Herkes, birçok insanda, büyükte, on sekiz yaş üstünde de dikkat eksikliği olabilir. Sadece bunu fark etmek, buna göre davranmak çok önemlidir. Biz bunu başardık zamanında. Şimdi ne oldu? Bilim gelişti.
Tabii.
Bilim geliştikten sonra özel öğrenme güçlüğü denen bir kavram keşfetildi.
Hı hı.
Şimdi bir çocuk okul öncesi eğitim almasa bile ilkokul bire gittiğinde, ki ilkokul birde bu fark ediliyor. Bakın birçok çocukta olabilir bu. Ana sınıfında tespit edilmesi de mümkün değil. Çünkü çocuğa bir şans verilmesi lazım Gülgün Hanım. Mutlaka şans verilip ilkokul birde o okuma yazmanın öğrenme güçlüğü olup olmadığını ilkokul birdeki testlerle ortaya çıkabilir. Psikiyatriyle başvurarak çıkabilir bu. Dolayısıyla ona göre de özel dersler, özel eğitimler alınabilir ve kendi yaşıtlarına yetişebilir. Birçok çocuk, bakın yüksek bir orandan bahsediyorum.
yüzde otuzunda kırkında özel öğrenme güçlüğü var. Pandemi sadece bunu tetikledi. Eve kapanma, odaklanma problemi bunu tetikledi.
Evet.
Şu anda da bakın beş çocuktan birinde sorun tespit edebiliyoruz.
Ne tür sorunlar?
E, uyum bozukluğu, sosyal ortam, e, bilişsel gelişimde sorun tespit ediyoruz.
Ay, çok.
Bu da nedir? Teknolojinin hayata çok erken girmesi.
Evet.
Yani e, yemek yemek için bir telefonla yemek yedirmek e, ya da yan odada yavrum biz babanla sohbet edeceğiz deyip ya da annenle sohbet edeceğiz, misafirimiz geldi, sen de orada vakit geçir deyip eline tablet vermek bunu tetikliyor sadece.
İşte anne babaların eğitimi burada çok önemli. Yani siz e, aile ve sosyal yaşam danışmanı olarak e, herhalde e, çocuk için okula kayıt yaptırıldığında, değil mi?
Çok önemli. Tabii.
Önce annelere babalara terapi vermeniz gerekiyor ki e, sizin e, düzelttiğinizi evde anne baba bozmasın.
Yönlendirme. Tabii, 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 tabii. Bakın, bana kayıt yapmalarına da gerek yok.
Evet.
Mutlaka başvuru geliyor. E, dolayısıyla bizim hamilelikte başvuru geliyor. Bakın, ben çocuğumu nasıl yetiştireceğim diye.
Ne güzel bu.
Bu çok önemli, müthiş bir bilinç.
Evet, bilinç.
Müthiş bir bilinç. Ee, şaşkınlık verici değil esasında ve olması gereken bir şey. Hani elve, evlenmeden önce bir aile ve sosyal yaşam danışmanına başvurmak gibi bir şey. Çocuk olmadan önce bir çocuk gelişimi uzmanına, bir klinik psikoloğa başvurmak gibi bir şey. Nasıl yetiştireceğim? Nasıl yön? Bakın, sıfır üç yaş aralığında ekranla tanıştırılmaması gereken varlıklardan bahsediyoruz. Yani genlerden gelen bir şey mutlaka vardır. E bunu tetiklerseniz işte problem ortaya çıkıyor. Bu sefer bizler kendi yaş grubuna yetiştirmek için çaba sarf ediyoruz. Anne babalara seslenmek lazım burada. Dikkatli olacağız.
Seslenin lütfen.
Dikkatli olacağız.
Lütfen seslenin.
Lütfen dikkatli olacağız ee, sevgili ebeveynler. Ee, çocukların çocukları bir şeyleri yasaklayarak bir şeyleri halledemeyiz. Ya da ceza kavramı kullanarak bir şeyleri halledemeyiz. Ödülde limitli davranarak bir şeyleri halledebiliriz. Rüşvet kavramını hayatımızdan çıkararak halledebiliriz. Buradaki nokta, lütfen uzmanların yönlendirmelerine cevap verin, onlara uyun. Çünkü herkesin uzmanlık alanı sizin, benim farklı.
Elbette.
Bunun okumakla, lisans mezunu olmakla vesaire hiçbir ilgisi yok. Anne babanın önce rol model olup yetiştirmesiyle, sonrasında okuldaki eğitimle, sonradan uzmanlık alanınla.
ilgisi var. Bir doktora benim herhangi bir şey e, fikir beyan etmem mümkün değil. Onun uzmanlık alanı o.
Tabii, tabii.
O yüzden anne babalardan rica ediyoruz. Lütfen hiç tereddüt etmeyin. Ufak bir yardım alın. Çünkü hayat kurtaracak geleceğimizin teminatı onlar.
Şimdi e, şöyle şeyler oluyor tabii. Çocuk sahibi olmak için didiniyor, çabalıyor, aile mücadele veriyor, çocuğu dünyaya geliyor. E, fakat çocuk dünyaya geldikten sonra asıl anne babalık başlıyor.
Evet.
Efendim ben bütün gün çok yoruldum, çocuk sesi duymak istemiyorum. Sustur şu çocuğu diyenler. Değil mi? Geçtiğimiz günlerde de maalesef talihsiz görüntüler e, servis edildi. Bebeği susturmak için e, kocaman eliyle suratına vuran bir adam modeli. Bu e, model tesadüfen bir kayıtla çıktı ortaya. Belki bunun gibi daha niceleri var.
Çok. Çok.
E, çocuğunu dövüyor, e, çocuğu cezalandırıyor, çocuğu e, baskı altında tutarak yanlış eğitiyor. E, o zaman niye çocuk sahibi oluyorsunuz? Ana baba okulu olmalı.
Gülgün Hanım, e, hamilelikte biliyorsunuz pilateslere gidiliyor vesaire bir takım çalışmalar.
<laughs> Evet.
Niye bir çocuk bunu çocuk gelişimi içine koyup da bir uzman dahil olmuyor bu çalışmanın içine? Nasıl yetiştireceğine dair.
Evet. Ve anne babanın sorumluluklarına dair.
Yani evet.
Çalışır, çalışan anne baba elbet çalışacak günümüz koşullarında. Fakat eve geldiği zaman çocuğu yalnızlığa mahkum etmeyecek. E, televizyonda çizgi film açıp çocuk böyle seyrederken anne baba başka işlerle meşgul olmayı tercih etmeyecek. Çocukla ilgilenecek, değil mi?
Bakın baba mesai yapıyor olabilir, anne mesai yapıyor olabilir. Sadece yarım saat. O çocuğun hayata enerjik bir şekilde anne baba sevgisiyle devam edebilmesi için sadece yarım saate ihtiyacımız var.
Tabii.
Verimli bir yarım saate. İsterseniz bir e, grup oyunu oynayın. Üçlü bir şekilde, dörtlü bir şekilde ablasıyla, abisiyle birlikte. İsterseniz kitap okuyun yatmadan evvel. Fakat mutlaka ve mutlaka çocukla minimum bir yarım saat vakit geçirin. Evet, hayatımızın gerçeği çalışmak, çocuklar için çalışıyoruz. Kabul ediyorum. Fakat ben okula gönderdim zaten dokuz saat orada oyun oynadı. Hayır, anne baba rol modeldir.
E, annenin babanın sıcaklığını, sesini, onlarla yaşamayı, aynı havayı solumayı öğrenecek çocuk elbette.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Değil mi? E, peki siz e, sorumlu çocuklar da geliyor mutlaka.
Muhakkak.
Bu konuda e, bir çalışma yapıyor musunuz e, okulunuzda?
Tabii tabii, muhakkak bir seviye tespit, yani mutlaka bir takip sürecimiz oluyor. Fakat biz anaokulları E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı gündüz bakım evleri vesaire.
Evet.
Okul öncesi eğitim kurumları e, herhangi bir şekilde tanı koymaya müsait değiller. Biz yönlendirme yaparız. Bu yönlendirmeye de velinin cevap vermesi lazım. Bu öncelikle bir e, psikiyatri merkezi olacaktır. Bu klinik psikolog olacaktır. Dolayısıyla biz yönlendirdikten sonra herhangi bir yapılan testte, okul, bu arada okul içinde de test yapılabilir. Yani öyle bir klinik psikologla anlaşma yapılan bir okulsa orada da yapılabilir ama tanıyı koyacak kişi psikiyatri merkezidir. Dolayısıyla psikiyatristlerdir. Oradan sonra özel eğitim artı anaokulu. Yani ikisi bir arada gitmesi gerekiyor hayata kazandırmak için çocuğumuzu. Seviyeleri var. Otizmden bahsedelim. Bunun atipik otizmi var, yirmi tane belki alt dalı var. İşte bunların tespit edilmesi ve anaokullarına düşen görev orada topluma kazandırmak için oryantasyon sürecine devam edilmesi çok önemli.
Evet. Peki e, şimdi çok güzel bir şeyden söz ediyorsunuz. O hayata hazırlanabilmesi, geleceğe hazırlanabilmesi, her anlamda hazırlanabilmesi için oryantasyon e, süreci.
Hı hı.
Burada anaokullarının görevi nerede başlıyor? Ne yapıyorsunuz?
Ee, biz büyüklerde olduğu gibi hiçbir insan birbirine benzemez. Kitaplarda yazılan, internette yazılan hiçbir şey baz alınmaması gereken bir noktadır. Bir çocuğun oryantasyon sürecini çocuk tanımlar. Önce çocuğu siz tanıyacaksınız, göreceksiniz. İlk görüşmede ya da ikinci görüşmede çocukla karşılaşacaksınız. Oryantasyon sürecini kısa kısa başlatarak ilk hafta. Daha sonra saatleri arttırarak devam edebilirsiniz. Bakın üç günde tam gün sürecine giren çocuk var. İki haftada hala tam güne geliş, gelememiş çocuk var. Fakat çok enteresan, ee, çok hızlı, çok enerjik, sevgi dolu, çok büyük özlemle anaokuluna başlayan çocuklarda genel tespitim aynı bir oyuncak gibi tatmin problemi olması, çok çabuk sıkılma, birinci hafta, ikinci haftada ben gitmek istemiyorum demeler.
Hmm.
O yüzden çok tehlikeli.
Hmm.
Bakın çok heveslenmemek lazım. Aa, yavrum hemen de benimsedi. Hayır, bunun bir süreci var.
Aa,
Bir oryantasyon bir ayda tamamlanır.
sabır gerekiyor burada.
Sabır. Benim arkadaşların isimlerini zikretmesi çocuğun bir ay.
E, burası benim okulum demesi üç ay. Hiç kolay bir şey değil bu. O yüzden sabır gerek. Anne babanın sabrı da gerekiyor. O yüzden hani vardır ya bir alev gibi çocuğu okula kaydediyorlar, ağladı geri aldık. Hayır, yapmayın.
Hmm.
Yapmayın. Yani çocuğun bir süreci var. Siz bir iş yerine başladığınız zaman, sevgili anne babalar, iş yerine başladığınız zaman hemen mi adapte oluyorsunuz?
Tabii.
Hemen mi masa masa dolaşıp elleri sıkıp ben işte Ahmet Mehmet diyorsunuz? Böyle bir şey yok. Çocukta da yok. Müsaade edin. Çocuk oryantasyonu tamamlasın ama okuldan emin olun. Onun bilincinden, bilinçli bir okul olduğundan emin olun.
Nasıl araştıracak? Anne babalar bunu nasıl e, keşfedecek?
Valla tabii ki internet, oradaki yorumlar vesaire hayatımızın gerçeği. Eskiden böyle bir kavram yoktu.
Yok.
Komşular tavsiye ederdi. Daha önce abisi gittiyse kardeşini okula verirdi. Bakın sohbetler çok önemli. Hepimiz insan sarrafı olduk. Mutlaka bir okula başlamadan evvel tabii ki referans çok önemli. İyi bir okul olduğu çok e, söylenebilir vesaire. Fakat fiziksel koşullara aldanmayıp içeriye girip o sıcaklığı hissedip kurucunun, okul müdürünün, öğretmenlerle tanışıp o enerjiyi alabilmeleri, güvenmeleri önemli.
Hmm.
Birilerine güvenmek zorundayız bu hayatın içinde.
Elbette. Elbette.
Muhakkak güvenmek zorundayız ve orada ilk sohbetler çok önemlidir. Samimi bulduysanız evet başlayacaksınız. Ama müsaade edeceksiniz ki o çocuk oryantasyon sürecini tamamlasın. Hazır değilse gerçekten benim diyen okul çocuğun hazır olmadığını anne babaya da iletecektir. İki ay sonra gelin, üç ay gel- sonra gelin de diyebilecektir.
Evet.
Bu samimiyeti de görmeleri gerekiyor açıkçası.
Evet. Salgın döneminde ne yaptınız? Kimse çalışmadı, okullar kapandı tabii.
Ee, biz kapanmadık. Bizim okulumuz e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı bir okuldu.
Öyle mi? Aa, çok güzel.
E, maalesef çok az kaldık. Milli Eğitim Bağlı, Bakanlığı'na bağlı okullar fazlalaştı. Bizler kapanmadık. Bu da bir kargaşa oldu zaten.
Hmm.
E, dolayısıyla e, biz hep açık kaldık. Biz yarı kapasiteyle çalıştık. Sınıflarımızı, bazı sınıflarımızı açmadık. Ama talebimiz oldu. E, dolayısıyla biz, inanır mısınız, yirmi senelik e, hayatımda, okul öncesi hayatımda ilk defa grip olmayan çocuk e, grubuyla karşılaştım. Çünkü o kadar güzel koruduk ki çocukları.
Aa.
Hepimiz aileler.
Onlar bile maske taktı değil mi?
Çocuklar maske takmadı. Bilim Kurulu sekiz yaş altına maskeyi e, yani önerdiler diyeyim size.
Ha evet, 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 evet.
Tabii ki zorunlu tutulmadı. Fakat ilerleyen zamanlarda bir rahatsızlık olabileceği korkusuyla maske takılmadı. Biz büyükler taktık. Okullarda maske takılmadı sekiz yaş altına. Dolayısıyla Biz e, sadece A V M'ler kapalı. E, konu komşuya gitmedik. E, ev okul, ev okul yaptık, koruduk. Marketlere sokmadık çocukları. E, çocukları koruduk. Ama ne oldu biliyor musunuz? Bu sene okullar işte Mayıs ayından sonra artık açılma geldi vesaire. Bünyeler düşmüş, zayıflamış, büyük hastalıklar başladı.
Ya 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 ya.
E, aileler de şaşkın oldu.
Ne gibi?
E, nasıl oluyor böyle bir şey? Hiç çocuğum hastalanmadığı kadar hastalandı. Bu bir süreç. Orada da sabır rica ediyoruz.
Şu anda bunlar yaşanabiliyor, değil mi?
Yani yaşanabiliyor.
Evet.
üç aydır, dört aydır yaşadık. Şu anda stabil hale geldik. Yani eski sürecimize kavuştuk açıkçası. Ama yine de çocuklarımızı koruyalım. Ailelerden ricam, hala çocuklarımızı markete sokarken kendimiz girelim.
Onları sokmayalım.
Yani sokmayalım. Yani gerek yok. Bir süre daha. Bir süre daha, biraz daha tedbiri elden bırakmayalım.
Evet.
Hem kendimiz hem çocuklarımız için e, okul ev yapmamızda e, bir süre daha fayda var. Buna alışmak zorundayız.
Evet. Çünkü bu virüs bizle oynuyor.
Evet.
Ee, Yeni yeni e, şekillerde ve isimlerde karşımıza çıkıyor. Ve tıp, e, bilim dünyası da şaşkın. Yani sürekli bir şey geliyor. Bu aşı buna uygun mudur, değil midir tartışmaları süre geliyor. Böyle bir süreç içinde illaki çocuklarımızın eğitilmesi de şart.
Muhakkak bunun savaşını ben geçtiğimiz sene canlı yayınlarda da e, sosyal medyadan da çok verdim. Sağlıklı mı, eğitimli mi? Ya böyle bir şey yok. Hem sağlık hem eğitim mevzu bahis olabilir. Dolayısıyla bu yüzden okulun duruşu çok önemlidir efendim.
Tabii.
Okul, iyi bir okul zaten çocuğu koruyabilir, onun tedbirlerini alabilir, aileyi de doğru yönlendirebilir. Bakın bizden yardım istendiği zaman son derece doğru yönlendirmeye çabalıyoruz elimizden geldiğince, ama iş tabii ki anne babada bitiyor.
Tabii. Sizin anne ve babalardan beklentiniz ne bu durumda? İş anne babada bitiyor dediğiniz için.
Valla biz uzmanlara bir güvenin, iki çocuğunuza güvenin.
Bu ne kadar güzel bir mesaj, evet.
Çocuğunuza güvenin. Bakın çocuk çok önemli bir yaş grubundan geçiyor. Özellikle iki altı yaş aralığında kişiliği gelişiyor. Ee, kim, çocuğun kimin yanında çocuğun olduğu çok önemli. Kimin örnek olduğu çok önemli. O model ileride iş hayatına, evlilik hayatına da sirayet ediyor.
Tabii.
Dolayısıyla burada çocukların okulunu seçerken, çevresini seçerken ve sizler anne babalar davranışlarınızda çocuğa örnek olarak o kişilikte çok önemli role sahipsiniz.
Bu çok önemli bir nokta bizler için. Dolayısıyla her nokta adım atarken sözlerimize dahi dikkat edeceğiz, davranışlarımıza dahi dikkat edeceğiz.
Evet, evet, evet.
Ve geleceğimizin çocuklarını keyifli, mutlu, huzurlu çocuklarını yetiştireceğiz.
En güzel mesaj da bu. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Efendim ben teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de misafir ettiniz.
Ee, Sayın Mehmet Serdar Karaduman, ismi de çok güzel okulun Özel Bando Çocuk Evi.
Sağ olun.
Burası bir anaokulu. Bu anaokulunun sahibi ve aynı zamanda aile ve sosyal yaşam danışmanı. Aslında çocuk yetiştirirken sadece kendi bilgi ve birikimimizle değil, bize destek olacak çok değerli uzmanlarımızın bilgi, birikim ve onların o eşsiz deneyimlerine mutlaka başvurmalıyız. Çocuk yetiştirmek kolay bir şey değil, ciddi bir iş ve biz onları geleceğe doğru yerlerden hazırlamalıyız. Tekrar teşekkür